Merhabalar, İESQ kampımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsminizi, soy isminizi ve yaşınızı öğrenebilir miyim?
Ayşe Cesur, 17 yaşındayım.
Ayşe Hanım, kampımıza nereden ulaştınız?
Mersin'den ulaştım.
Çok güzel. Size birkaç tane sorumuz olacaktı. Cevap verebilir misiniz?
Evet.
İESQ kampımızı nasıl buldunuz Ayşe Hanım?
Çok güzel. Hem sıkı bir eğitim aldık hem de çok eğlendik. Enerjili bir kamptı benim için.
Peki eğitimler sizce nasıldı?
Bence güzeldi. Yani çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yani uygulamalı öğretildi. Çok güzel şeyler yaptık. İletişimimiz arttı burada.
Çok güzel. Peki eğlenebildiniz mi Ayşe Hanım?
Çok eğlendim.
Peki otelimizi beğendiniz mi?
Otel çok güzel. Çok emek harcanmış.
Peki hedef ve kariyer hakkında düşüncelerinizde değişme oldu mu?
Hedefime ve kariyerime daha çok bağlandım. Daha çok istekli hale geldim ve olabileceğine artık inanıyorum. Artık bunun için yapacaklarımı, nasıl yapabileceğimi biliyorum.
Peki Deniz Egece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Deniz Egece benim için çok önemli. Çünkü uzun zamandır takip ediyorum. Deniz Egece sürekli insanların sorunlarının çözüm buluyor ve bunu kendisinin yapmasını sağlıyor. Yani kendisine bağlamıyor. Tam tersi onu bizim kendimizin yapmamızı sağlıyor. Bu yüzden mutlaka herkes gelmeli çünkü herkes kendi içinde sorunları çözebilir ve Deniz Egece bunu öğretiyor.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Son olarak bir sorum daha olacak. Kampımızı nereden gördünüz?
Kampı Deniz Egece'den Facebook sayfasından gördüm. Facebook sayfasından gördüm. Facebook araştırdığımda öğrenciler için olduğunu, sınavla ilgili olduğunu görünce ve ben sınava hazırlandığım için bir şekilde annemi ikna edip buraya geldim ve çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz, renk kattınız. Tanıştığımıza çok memnun olduk Ayşe Hanım.
Ben de çok memnunum.
Bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.